Düzce TV ekranlarında yayınlanan Mehmet İbrahimoğlu ile Gündem programı yaklaşan il kongre sürecini anlatan AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin'i konuk etti. Kongre için Düzce'de beklenen listesini hazırladığını ifade eden Mustafa Keskin, özellikle genç ve kadınlara listesinde daha fazla yer verdiğini dile getirdi. Siyasete ilk defa giren gençlerin listesinde yer aldığını ifade eden AK Parti İl Başkanı Keskin şöyle konuştu.
Biz AK Parti olarak 1 milyonun üzerinde üye yaptık bu yıl. 2020 yılı. Düzce'de 5000 üyeyi geçtik 6 ayda ve 4500-5000 civarında hatıra ormanı her üyeye bir fidan diktik. Şu anda 5000 tane fidanımız Kaynaşlı Üçköprü köyünde oralara fidanlar diktik. Yani biz her yeni yaptığımız üyeye fidan diktik. Allah aşkına bir memlekette bir siyasi partiye ilgi azaldığı zaman, bir lidere ilgi azaldığı zaman bu kadar pandemi sürecinde bu kadar üye yapıp da bu insanların teveccühünü kazanmak gerçekten bir başarıdır.
Evet.
İşte biz bu eleştirilere, bu algılara en güzel cevabı halkımız verdi. Allah hepsinden razı olsun. Ve bu üye çalışmaları devam edecek bu senede. Biz her sene 1 milyon üye yapacağız tekrar. Şu anda üye sayımız Türkiye genelinde 13 milyon civarında. Bu bazı partilerin hayal edemediği bir rakamdır. Dolayısıyla geldiğimiz zaman benim liste yapma konusunda gerçekten ustalık dönemini geçiriyorum. Kendime öyle şey yapıyorum. Çünkü ben 2003 yılında da liste yaptım. 2006'da da yaptım 2 tane. 2009'da da 2 tane yaptım. Yani bu benim hazırlamış olacağım 8. liste olacak bu partide. Ve ben birçok arkadaşımı siyasete kazandırmak için, birçok genç arkadaşımı siyasete kazandırmak için, birçok bayan arkadaşımı siyasete kazandırmak için şimdiye kadar elimden geleni yaptım. Bu resimde de, bu zamanki listemde de 2023'e taşıyacak kadroları hazırlarken de ne kadar gence önem verdiğimizi, ne kadar bayanın işin içine kattığımızı hep birlikte göreceksiniz. Ve ben iddia ediyorum ki hiçbir partide bu kadar sayıda ne genç var ne de sadece bir yönetimden bahsediyorum. AK Parti İl Başkanlığı. Bütün siyasi partilere bakın. Hiçbir şekilde bizim sayımız kadar ne kadın vardır ne genç vardır. Ve bunları gençleştiriyorum. <clears throat> En büyük gururum zamanında 2001 yılında kurucusu olduğumuz bu partide arkadaşlarımızın beraber kurduk, beraber mücadele ettik. Onların çocukları yetişti. Zaman o kadar çok hızlı aktı geçti ki yaşlandığımı hissettim yani ben bu şeyde. Onların çocuklarını siyasete kazandırıyorum şu anda.
Neyse onu düşünme. O tarafını düşünme, boş ver.
Pazartesi gününden beri çok mutluyum. O kadar çok genç arkadaşımla tanıştım ki gözlerinin içi parlıyor.
Bu memlekete bir şeyler vermek için, Cumhurbaşkanımızın arkasına siyaset yapmak için insanların gözleri parlıyor. Ben çok mutluyum, çok sevinçliyim. Kendi kendime bazen gülüyorum falan. Diyorlar ne oluyor falan. Ben ya hakikaten çok mutlu oldum. Ve ben bu kadar bir kere bir yönetime girmek de o kadar tehlikeli ki Sayın İbrahimoğlu. Yani ben şimdi kılı kırk yarıyoruz. Soruyorum, araştırıyorum. Yani bu insanlara bir faydası olabilir. Yoksa ben kendime göre bir yönetim yapmıyorum. Yani bu insanlara faydalı olabilir miyiz? AK Parti'ye yakışan, Sayın Cumhurbaşkanımıza yakışan bir yönetim kurabilir miyiz diye ben çok düşünüyorum yani. Ama benden iki kat fazla düşünmesi lazım buraya aday olanların. Çünkü burada başkan çok önemlidir. Ben çok teşekkür ediyorum. Düzce'de gerçekten gurur duyuyorum. Yani bir başkanın altında yönetime girmek için bu teveccüh varsa, çünkü çok tehlikelidir. Başkan eğer bu insanların başına kara bir leke de sürebilir. Allah korusun. Yani olur olmaz işlerin içine girdiğin zaman komple yönetimin leke alır. Dolayısıyla ben bu teveccühten çok memnunum. Hatta şu anda 3 tane daha liste çıkartabilirim.
Kaynaşlı Belediye Başkanı Birol Şahin, TV8 ekranlarında yayınlanan Survivor yarışmasında yer alan Düzceli Ayşe Yüksel'in yarışmadan ayrılması gerektiğini belirtti. Düzce'nin muhafazakar bir yapıya sahip olduğunu dile getiren Başkan Şahin, yarışmanın milli ve manevi değerlerle bağdaşmadığını dile getirdi. Başkan Şahin, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Düzce'nin muhafazakar bir yapısı vardır. Dini değerlerine bağlıdır. Milli ve manevi değerlerimizle bağdaşmayan Survivor adlı yarışmaya katılan Düzceli bayan yarışmacı yarışmadan ayrılmalıdır ifadelerini kullandı. Kaynaşlı Belediye Başkanı Birol Şahin 2020 yılında da A Milli Kadın Voleybol takımının Almanya'yı yenerek Tokyo'da olimpiyatlara katılma hakkı elde etmesinin ardından yaptığı paylaşımla tepki toplamıştı. Gölyaka ilçesinde yaşayan görme engelli 4 yetişkin kardeşin hikayeleri hayranlık uyandırıyor. Hacı Yakup köyünde yaşayan 4 görme engelli kardeş hayatlarını da kendilerine destek olmaya çalışan yeğenleri sayesinde yaşamaya çalışıyorlar. Ailenin durumunu öğrenen Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli de Beyaz Baston Haftası dolayısıyla aileyi ziyaret ederek 4 kardeşin hikayesini kendi ağızlarından dinledi. Hacı Yakup köyünde ikamet eden doğuştan görme engelli aile bireyleriyle bir araya gelen Gösterişli, yaşamlarını aynı evde sürdüren, birbirlerine sağladıkları destekle hayata tutunan ve kendi işlerine kendileri gören kardeşlerin hikayelerini hayranlıkla dinledi. Günlük yaşamlarını kısıtlı şartlarda da olsa rahatlıkla sürdüren aile üyelerinin günlerini kutlayan Gösterişli ve Demircan, ihtiyaçları ve istekleri doğrultusunda gerek Düzce Belediyesi gerekse de Gölyaka Belediyesi'nin ailenin her zaman yanında olduklarını belirttiler.
Otur, ben de şöyle oturayım.
Ha, yengem nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz efendim.
Evet, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
Ha, hoş bulduk.
Gel.
Nasılsınız?
Sen böyle gel. Sen şöyle gel.
Çok şükür. Allah razı olsun.
Hasan böyle gelsin. Hasan böyle gel.
Hasan otur oraya. Ha. Sen öyle aralarına otur.
Tamam, ben de şuraya sıkışayım.
Maşallah, ne var ne yok?
Buraya bir kişi daha oturun.
Ali şöyle gelsin oturağa şöyle. Ali şöyle gel sağdan.
Tamam, geldim.
Ha, şu oturağa otur.
Ali amca.
Siz en büyüklerim oluyorsunuz.
En büyükleri bu evin imparatoru Melek ablamdır.
Aa.
Ondan sonra bak Melek abladan bir küçüğü Muzaffer var.
2021 yılında memura yapılması planlanan zam miktarı tartışmalara neden oldu. Yapılan zam miktarlarının az olduğunu belirten Kamusen Düzce İl Temsilciliği basın açıklaması yaparak yapılması planlanan zamların bir ailenin açlık sınırında olan memurlar için yetersiz olduğunu dile getirdi. Basın açıklamasında bulunan Kamusen Düzce İl Temsilcisi İsmail Şişman şöyle konuştu.
Hepinizin bildiği gibi memur maaş zamları açıklandı. Ne yazık ki memur ve emeklilerin maaşlarına yapılan artışlar ülkemizin gerçekleriyle örtüşmüyor. Son 10 yıldır memur maaşları enflasyonun bile altında kalıyor ve sürekli eriyor. Bu durum küresel salgınla birlikte sürdürülemez bir hal almıştır. Memurlarımız ve emeklilerimiz yoksulluk içinde en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamaz durumdadır. Toplu sözleşme görüşmeleri de etkisiz sendikalar ve malum konfederasyon yüzünden yaralara çare üretmekten uzak kalmaktadır. 2019 yılında gerçekleştirilen toplu sözleşme görüşmeleri sonucunda kamu görevlileri ile emeklilerin sosyal ve özlük haklarında kayda değer bir kazanım sağlanamadığı için 2020 yılı 6'şer aylık dönemler halinde %4'er, 2021 yılı için ise %3'er oranında zam yapılması karara bağlanmıştır. Buna bağlı olarak 2020 yılı içerisinde memur ve emekli maaşlarına enflasyon farkı da dahil olmak üzere %11.56 zam yapılmışken yıllık enflasyon %14.60 olmuştur. Dolayısıyla geçtiğimiz yıl memur maaşları resmi enflasyon karşısında %3.04 erimiş bulunmaktadır. TÜİK'in resmi enflasyonu yıllık %14.6 oldu ama çeşitli mal ve hizmetler %28.12, ulaştırma %21.12, gıda %20.61, ev eşyası %18.04, sağlık harcamaları %16.67 oranında zamlanmıştır. Memur maaşlarına 2020 yılının tamamı için ortalama 463.86 TL zam yapıldı. Buna karşılık aynı dönemde 4 kişilik ailenin insanca yaşamak için vazgeçemeyeceği zorunlu harcamaları 965 lira 10 kuruş yükselmiştir.
Yani yalnızca geçen yıl memurun alım gücü aylık tam 500 lira azalmıştır. 2021 yılına ilişkin olarak ise memur maaşlarına yılın her iki yarısı için %3, toplam kümülatif %6.1 oranında zam yapılması kararlaştırılmıştır. Buna karşın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası enflasyon tahminini %9.4 olarak güncellemiştir. 2021 yılında enflasyon hedefine ulaşılsa bile memur maaşlarının gerçekleşen enflasyon karşısında yine en az %3,5 eriyeceği daha şimdiden kesinleşmiştir. Zaten Ocak ayında alınan %3 zam Mart ayı itibariyle vergi dilimindeki artışa gidecektir. Hal böyle olunca memur ve emeklilerimizin alım gücü yıldan yıla azalmakta, aile bütçesindeki açık her gün biraz daha büyümektedir. Enflasyon farkının alım gücünde bir telafi içermediği, aksine geç kalmış bir mahsuplaşma ile memur maaşlarına reel anlamda sıfır zam yapıldığının tescili olduğu unutulmamalıdır. Enflasyonun toplumsal boyuttaki en olumsuz etkileri hiç kuşkusuz dar ve sabit gelirliler üzerinde görülmektedir. Memur ve emeklilerimiz alışveriş yapamaz, en temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamaz hale gelmiştir. Ama her ne hikmetse kamuoyunda sanki memurların bir eli yağda, bir eli baldaymış gibi afaki maaş rakamları dolaşmaktadır. Halbuki kamuoyundaki rakamlarla memurlarımızın eline rakamlar arasında dağlar kadar fark vardır. Kıymetli arkadaşlar, ülkedeki gelir dağılımında adaletin sağlanması için en önemli araçlardan bir tanesi benimsenen ücret politikalarıdır. Ürünlerin fiyatına fahiş oranlarda zam gelirken maaş artışlarının enflasyonun bile altında kalması gelir dağılımını bozacak, ekonomik olumsuzlukların yükünü yalnızca çalışan kesime yükleyecek bir etken olacaktır. Bir süredir var olan ekonomik daralmanın yanı sıra Covid-19 salgınının da etkisiyle tüm dünya ekonomileri zor günlerden geçmektedir. Dünyada pek çok devlet bu olumsuzluklardan bertaraf etmek için çalışan, çalışmayan toplumun tüm kesimlerine doğrudan gelir desteği sağlamakta, çeşitli sektörlere teşvikler sunmaktadır. Aynı şekilde devletimiz de salgın sürecinin olumsuz ekonomik etkilerini azaltmak için değişik sektörlere yönelik ekonomik destek ve tedbirleri hayata geçirmektedir.
Ülkemizde desteğe en çok ihtiyaç duyan kesimlerden birisi de maaşları enflasyonun bile altında kalan kamu görevlileri ve emeklilerdir. Tüm dünya ülkeleri dar ve sabit gelirli kesime yönelik tedbir alırken ülkemizde enflasyon %14,6 olmuş ama memur maaşına %3 artış yapılmıştır. Böyle bir uygulama var olan ekonomik sorunları daha da derinleştirir. Memur ve emeklilere yapılacak destek ekonomiye de can suyu olacak, piyasaların canlanmasını sağlayacaktır.
Düzce'de beklenen kar yağışı sabah saatlerinde kent merkezinde etkili oldu. Hava sıcaklığının en yüksek 3, en düşük 0'ın altında -6 derece olarak ölçüldüğü kentte. Ayrıca sis de etkili oldu. Kar yağışı ile birlikte araçlar, park ve bahçeler beyaza büründü. İl Özel İdaresi, Karayolları ve belediye ekipleri il genelinde herhangi bir aksaklık yaşanmaması için hazır bulunuyor. Bolu'da geçtiğimiz gün başlayan kar yağışı yüksek kesimlerde etkisini sürdürüyor. Kar yağışı Tem Otoyolu Bolu Dağ kesimi ve D100 Karayolu'nun Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgesinde etkili oluyor. Karayolları ekipleri özellikle dik rampaların olduğu D100 Karayolu Bolu Dağı kesiminde aralıksız olarak kar küreme ve yer tuzlama çalışmalarını sürdürüyor. Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biri olan Abant Tabiat Parkı, kar yağışıyla birlikte beyaz örtüyle kaplandı. Kent merkezine 42 kilometre uzaklıkta bulunan ve kar kalınlığının 50 santimetreye ulaştığı Tabiat Parkı, tatilcilerin ilgi odağı oldu. Fotoğraf tutkunlarının özellikle kış mevsimlerinin vazgeçilmezlerinden biri olan Abant Tabiat Parkı'na gelen tatilciler karlı havada keyifli anlar yaşadı. Göl çevresinde yürüyüş yapan, bol bol fotoğraf çektiren tatilciler eşsiz manzaranın tadını doyasıya yaşadı. Abant'a aile Aileleriyle birlikte gelen çocuklarsa kayak keyfinin tadını çıkardı.
Hayır, arabaya kadar gidemeyiz. Gelip gideceğiz zaten.
Ailesiyle birlikte geldiği Abant'ta karın tadını yaşayan 9 yaşındaki Ecrin Gülen şöyle konuştu.
Çok güzel, böyle çok kalın karları var. Havası da çok temiz. Buraya ben yazın da gelmiştim. O zaman gölün köprüsüne de böyle çok güzeldi yani. Böyle kazlar, kuşlar falan var. Çok güzel bence havası.
Karı seviyor musun?
Hı hı.
Neler yapıyorsun?
Karda kardan adam yapıyorum. Bazen kartopu savaşı oynuyoruz. Başka?
Kayıyor musun? Kayak yaptın mı?
Evet. Kızan da var.
Kaza saat 15 sıralarında TEM Otoyolu Düzce Kesme Gümüşova rampaları mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Sakarya istikametinden Düzce istikametine gitmekte olan Yavuz Kağan'ın kullandığı kamyonet kar yağışı nedeniyle kayganlaşan yolda aynı istikamete gitmekte olan Erol Ege S idaresindeki araca arkadan çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle hafif ticari aracın lastiği yola fırladı. Kaza yapan araçların arkasında aynı istikamette seyreden tır, yanında seyreden tıra yandan çarptı. Kazada kamyonet sürücüsü Yavuz K ve hafif ticari araç sürücüsü Erol Ege S yaralandı.
Yaralılara ilk müdahale olay yerinde gelen Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılırken, yaralılar olay yerine gelen acil sağlık ekipleri tarafından ambulanslarla Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle TEM Otoyolu Ankara istikameti yaklaşık bir saat trafiğe kapatıldı. Kaza yapan araçların yoldan kaldırılmasıyla otoyol yeniden trafiğe açıldı. Düzce'de Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü tarafından D100 karayolu üzerinde uygulama gerçekleştirildi. Uygulama sırasında TS idaresindeki minibüsün kaputunda kirlenmiş ve çamurlanmış Türk bayrağı trafik ekipleri tarafından tespit edildi. Duyarlı trafik ekiplerinin dikkatinden kaçmayan Türk bayrağının sökülmesi için sürücüye uyarı yapıldı.
Doğru mu? Hayır. Söker misin bunu? Çıkarayım mı şimdi? Tabii çıkar, yapıştırma herhalde. Şuna bak, bayrak ne iş görüyor?
İşlem yapıyorum buna. Resmini çektim.
Burada.
He.
İstersen şey yok mu? Ayağı yok. Ayak olsa
Çok yukarıda kalıyor.
tamam, ben çekiyorum onu. Komple. Bu.
Minibüs sürücüsü ve araç sahibine bayrak kanununa muhalefet suçundan 314'er lira olmak üzere toplamda 628 lira para cezası uygulandı. Ayrıca sürücü tarafından araç üzerindeki Türk bayrağı da söküldü.
Sen bunu komple sök.
Kocaeli'de 2 gündür kayıp olarak aranan doktorun son görüntüleri bir marketin güvenlik kameralarına yansıdı. Edinilen bilgilere göre Kocaeli'de özel bir hastanede görev yapan 51 yaşındaki doktor Uğur Tolun, önceki gün kamyonetiyle kar yağışının başladığı Kartepe sınırları içindeki Samanlı Dağları'na gideceğini söyleyerek ayrıldı. Tolun'dan bir gün boyunca haber alamayan yakınları durumu 112 acil yardım ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine Tolun'un gideceğini söylediği Samanlı Dağları'ndaki Kuzuyayla Tabiat Parkı bölgesine jandarma arama kurtarma timi, AFAD ve AKUT ekipleri sevk edildi. 2 gündür bölgede aranmasına devam edilen Torun'un aracıyla Kartepe'ye çıkma anları ise bir marketin güvenlik kameralarına yansıdı. Kartepe yolu üzerinde Maşukiye'de bir marketin güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde 13 Ocak saat 12.47'de Tolun'un kamyonetiyle Kartepe zirvesine doğru ilerlediği görülüyor. Öte yandan kayıp doktoru bulmak amacıyla başlatılan arama kurtarma çalışmaları da devam ediyor. İz köpeklerinin kullanıldığı arama çalışmalarında Tolun'un geçiş güzergahlarında yoğunlaştırıldı. AFAD ve jandarma ekiplerince sürdürülen çalışmalarda ise henüz bir bulguya ulaşılamadı.
Girdik. Şey var. Toyota Hilux görüntüsü var ama şey yok. Plaka okuma yok.
41 beyaz.
Ama kaç tane Toyota Hilux çıkıyor buraya tabii. Kaç tane şey çıkıyor. Yani bir tane o plakayı şey yapsa, öyle bir görüntü olsa
Plakayı olmadığına dair bir şey söylemediler. Ben sizden duyuyorum sadece.
yok, plakayı okuyamıyoruz diyor. Hızlı geçiş var. Ondan. Dolayısıyla şey yapamıyoruz. Görüntü alamıyoruz.
Plaka net çıkmıyor.
Net çıkmıyor. Okuyamıyoruz. Öyle bir sistemimiz yok.
Komiserim buyurun.
Aramaya devam ediyor.
Bir saniye, bir saniye sesinizi.
Uğur Hoca gerçekten Kartepe bölgesinde sevilen, bölgemize yakın özel bir hastanede doktorluk yapan ve bölgemizde birçok insanın tedavisine de katkı sunmuş. Bizim de çok kıymetli bir hemşerimiz. Bizim için gerçekten çok değerli ve kıymetli. Bunun üzüntüsünü yaşıyoruz şu anda. Çarşamba günü sabah saat 10-11 sularından itibaren kendisiyle olan bağlantının kesildiğini biliyoruz. Bununla ilgili hemen tahkikat başlatılmış. Emniyet Müdürlüğümüz, İlçe Jandarma Komutanlığımız en son görüldüğü bölge olan Derbent Maşukiye arasındaki İçmeler mevkiinde arama çalışmalarını başlattı. Tüm MOBESE kameralarından, araç takip sistemlerinden, araç plaka takip sistemlerinden aracın ki kendisini en son ben de biliyorum beyaz bir Toyota pick-up, Hilux pick-up'ı vardı. 41 EF 389'du yanlış hatırlamıyorsam plakası. O araçla gezerdi. Doğayı severdi, yürümeyi severdi. Bizim de komşumuzdu, biliriz. Dolayısıyla en son görüldüğü lokasyondan itibaren arama çalışmaları başladı. Ancak Aradan 2 gün geçmiş olmasına rağmen henüz bir sonuç elde edilemedi. Dün biz gün içerisinde arama çalışması da başlatmıştık. Belediye olarak biz de bölgeye takviye yapmaya çalışıyoruz. Bugün de gene hem jandarma komutanlığımız, hem AFAD, hem jandarma kurtarma ekibimiz, arama kurtarma ekibimiz çalışmalarını yapıyor. Dün gece, gece yarısına kadar belediyemizdeki Sosyal İşler Müdürlüğümüz, Zabıta Müdürlüğümüz, Fen İşleri Müdürlüğümüz hem kepçelerle hem iş makineleriyle sadece dağı değil, yani Derbent ve Maşukiye, Nusretiye arasındaki bölgenin hemen üstünde kalan ara sokaklar, çıkmaz sokaklarda dahil olmak üzere tüm lokasyonu taradık. Ancak bir sonuç elde edemedik.
Çok kısa yoğun bir kar yağışı var. Bu da arama çalışmalarını biraz zorlaştırıyor galiba.
Evet. Doğru, Uğur Hoca kaybolduğunda bir arama çalışması yoktu. Dolayısıyla yani herhangi bir lastik izi de varsa bunu kar yağışı şu an kapattı. Sabırsızlıkla açıkçası kar yağışını bekliyorduk. Hasretle bekliyorduk. Nerede kaldın diyorduk. Ama böyle üzücü bir olaya denk geldi. Dolayısıyla bunun da üzüntüsünü yaşıyoruz. Kar yağışında bu arama çalışmasını yapmak çok daha zor, takdir edersiniz. Ancak arkadaşlarımız, tüm kolluk kuvvetlerimiz, devletimizin ilgili birimleri ellerinden gelen hassasiyetle, hatta bugün AFAD İl Müdürümüz de burada, kendisine de teşekkür ediyorum. Kapsamlı bir şekilde çalışma yapılıyor.
Bolu'da polis ekiplerince terör örgütü DAEŞ'e yönelik düzenlenen operasyonda Irak uyruklu iki şahıs gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre Bolu Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ekiplerince DAEŞ terör örgütü üyesi olduğu iddiasıyla hakkında yakalama kararı çıkarılan Irak uyruklu iki şüphelinin Bolu'da olduğu tespit edildi. Tespit üzerine harekete geçen ekipler belirlenen adrese düzenledikleri operasyonda iki kişiyi yakalayarak gözaltına aldı. Emniyete götürülen şahıslar tamamlanan işlemleri sonrasında Bolu Adliyesi'ne sevk edildi.